Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh dedi ki, bize doğru söyleyen, doğruluğu tasdik ve kabul edilmiş olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi ve şöyle buyurdu. Sizden birinizin yaratılışının başlangıcı, annesinin karnında kırk günde derlenir toplanır. Sonra ikinci kırk günlük süre içinde pıhtı haline döner. Sonra da bir o kadar zaman içinde bir parça et olur. Daha sonra Allah bir melek gönderir ve melek ona ruh üfler. Bu melek dört şeyle: anne rahmindeki canlının rızkını, ecelini, amelini, iyi biri mi yoksa kötü biri mi olacağını yazmakla emrolunur. Abdullah İbni Mesud der ki, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki, sizden biri cennetliklerin yaptığı işleri yapar ve kendisiyle cennet arasında sadece bir arşın mesafe kalır da, sonra anne karnında yazılan yazının hükmü öne geçer, cehennemliklerin yaptığı işleri yapar ve cehenneme girer. Yine sizden biri cehennemliklerin yaptığı işleri yapar ve kendisiyle cehennem arasında bir arşın mesafe kalır, sonra anne karnında yazılan yazının hükmü öne geçer ve o kişi cennetliklerin yaptığı işleri yapmaya devam eder de neticede cennete girer. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Kaza ve kadere iman etmek, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak farzdır. iki. İlk bakışta anlaşılması mümkün olmayan doğru haberleri reddetmek caiz değildir. üç. Çocuğun anne karnında bir gelişim safhası vardır. Bu safhaların bilinmesi gerekir çünkü anne karnındaki çocuğun da hakları vardır. dört. İyi işler işlemeye özen göstermeli ve bunları sürekli hale getirmeliyiz. Buna karşılık kötü ve çirkin işlerden de uzak durmalıyız. beş. Hiç kimse sadece işlediği iyi amellere güvenmemeli. Yaptığı kötülükler sebebiyle de Allah'tan ümit kesmemelidir.
altı. İnsanlar hakkında cennetlik ve cehennemlik gibi kesin hükümler vermekten kaçınmak gerekir. yedi. Kişinin dünyadaki son haline göre hakkında mümin veya kafir muamelesi yapılır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlayabilmeyi nasip eylesin. Amin. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hesap gününde cehennem getirilir. Cehennemin yetmiş bin dizgini ve her bir dizginini çeken yetmiş bin melek vardır. Bir başka rivayet de Numan bin Beşir radıyallahu anhuma'dan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim der. Şüphesiz kıyamet gününde cehennemliklerin azabı en hafif olanı, ayaklarının altına iki kor konulup da bu sebeple beyni kaynayan kişidir. Oysa o hiç kimsenin kendisinden daha şiddetli azap gördüğünü zannetmez. Halbuki kendisi cehennemliklerin azabı en hafif olanıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Cehennem yaratılmış olup halen mevcuttur. iki. Hesap gününde cennet de cehennem de hazır bulunacaktır. üç. Cehennem azabı haktır. dört. Cehennemde görülecek azap dereceleri farklıdır. beş. Herkesin gördüğü azap kendine göre cehennem azabının en şiddetlisidir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemizi cehennemden ve cehenneme girecek amellerden muhafaza eylesin. Amin.
Semura İbni Cündeb radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cehennem ateşi cehennem ehlinin bazısının topuklarına, bazısının dizlerine, bazısının kuşak yerlerine, bazısının da köprücük kemiklerine kadar çıkar. Bu konudaki diğer bir rivayet de Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnsanlar alemlerin Rabbi huzurunda hesap vermek üzere kabirlerinden kalkarlar. Onlardan bazıları kulaklarının yarısına kadar ter içindedirler. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Cehennem azabı çeşit çeşit ve derece derecedir. iki. Cehennemin azabı insanların cisminedir. üç. Cehennem azabı vücudu yok edip bitirmeyecektir. dört. Cehennem azabı insanların şekillerini tanınmaz hale getirmeyecektir. beş. Bütün insanlar Allah'ın emriyle kabirlerinden kaldırılıp diriltilecek ve Allah'ın huzurunda hesaba çekileceklerdir. altı. Kıyamet ve hesap haktır ve mutlaka vuku bulacaktır. yedi. Herkesin hesabının zorluğu ve kolaylığı dünyadaki yaşayışına göre olacaktır. sekiz. Hesap gününün sıkıntısı çok büyüktür. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize hesabını doğru veren ve rahat bir şekilde hesabını veren kullarından eylesin. Amin. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere benzerini hiç duymadığım bir konuşma yaptı ve şöyle buyurdu. Eğer sizler benim bildiklerimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız. Bunun üzerine Resulullah'ın ashabı yüzlerini kapatarak hıçkıra hıçkıra ağladılar. İmam Müslim'in rivayeti de şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının durumuyla ilgili bir haber alınca şöyle bir konuşma yaptı.
Cennet ve cehennem gözlerimin önüne serilip bana gösterildi. Hayır ve şer açısından bugün gibisini görmedim. Eğer sizler benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız buyurdu. Resulullah'ın ashabına bundan daha ağır gelen bir gün olmamıştı. Başlarını örterek hıçkıra hıçkıra ağladılar. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Cennet ve cehennem haktır ve halen mevcuttur. iki. Cennet ve cehennem Peygamber Efendimiz'e gösterilmiştir. üç. Peygamberlerin bilip gördüğü ve bizlerin bilip görmesine imkan olmayan şeyler vardır. dört. Ferde ve topluma fayda sağlayacak sırları açıklamak caizdir. beş. Dinimiz Allah'ı unutacak derecede çok gülmeyi doğru bulmamış, ağlamayı yani canlı bir kalbe sahip olmayı tavsiye etmiştir. altı. Sahabe-i kiramın Allah sevgisi ve korkusu bizlere örnek olacak niteliktedir. yedi. Ağlarken yüzü kapatmak dinimizde müstehap kabul edilmiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri güzelce anlayıp mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin. Miktat radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Güneş kıyamet gününde insanlara bir mil mesafe kalıncaya kadar yaklaştırılır. Hadisi Miktat'tan rivayet eden Süleym İbni Amir, Allah'a yemin ederim ki Resulullah mil ile yeryüzündeki mesafe ölçüsünü mü yoksa göze sürme çekmek için kullanılan mili mi kastetti bilmiyorum demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlar işledikleri kötü amelleri kadar tere batarlar. Onlardan bir kısmı topuklarına, bir kısmı dizlerine, bazıları kuşak yerlerine kadar ter içinde kalır, bazılarının da ter adeta ağızlarına gem vurur buyurarak eliyle ağzına işaret etti.
Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Hesap günündeki azap, insanların dünyadaki davranışlarına göre çeşit çeşit ve derece derecedir. iki. Kıyamet gününde güneş insanlara çok yakın olacak, azap görenler güneşin sıcaklığından son derece etkilenecekler. üç. Dünyada iyi işler yapan, kötü davranışlardan sakınan kimseler, kıyamet azabının şiddetinden korunmuş olurlar. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemizi cehenneme götürecek amellerden muhafaza eylesin. Amin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kıyamet gününde insanlar o kadar terlerler ki onların teri yerin yetmiş arşın derinliğine ulaşır. Ter onların ağızlarına adeta gem vurur da ta kulaklarına kadar çıkar. Bu konudaki diğer bir rivayet de yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Şöyle diyor: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydik. O sırada düşen bir şeyin gümbürtüsünü duyduk. Bunun üzerine bu gürültünün ne olduğunu biliyor musunuz diye sordu. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Resul-i Ekrem Efendimiz bu yetmiş sene önce cehenneme atılmış olan bir taştır. O şimdiye kadar cehennemde yuvarlanıp yol alıyordu. Nihayet onun dibine ulaştı. Siz onun gümbürtüsünü işittiniz buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisi şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Ter, kıyamet gününde azap vasıtalarından biridir. iki. Herkesin terleme derecesi dünyada yaptığı işlerle orantılı olacaktır. üç. Cehennemin derinliği azabının şiddetli olması sebebiyledir. dört. Sahabiler bilmedikleri konularda susmuşlar, bilenin cevabını beklemişlerdir. beş. Sahabe üstün nitelikli kişilerdi. Onların başkalarının duymadığı bazı sesleri duymaları bu üstün niteliklerinin delili sayılır. altı. Ahiret hayatı ile ilgili her şeyi dünyadaki benzerleriyle kıyaslamak doğru olmaz.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemizi cehennem azabından muhafaza eylesin. Amin. Adi İbni Hatim radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Rabbiniz arada bir tercüman bulunmaksızın her birinizle konuşacaktır. Kişi sağına bakar, önceden gönderdiği iyi işleri görür. Soluna bakar, vaktiyle yaptığı kötü işleri görür. Önüne bakar, önünde sadece cehennemi görür. Yarım hurmayla da olsa cehennemden korununuz. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Allah kıyamet gününde kullarıyla aracısız konuşacaktır. iki. Allah'ın kullarıyla hangi dilde konuşacağını ve bu konuşmanın nasıl olacağını bilemeyiz. üç. Kıyamet gününde dünyada yapılan iyilikler sağ taraftan, kötülüklerse sol taraftan verilecektir. dört. İyi işler yapmaya gücümüzün yettiği nispette özen göstermeli, kötülüklerdense kesinlikle uzak durmalıyız. beş. Dünya hayatında sadaka ve hayrı çok yapmak, kıyamette hesabı kolaylaştırır ve cennete girmeye vesile olur. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin. Ebu Zer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şüphesiz ben sizin görmediklerinizi görüyor ve biliyorum. Gökyüzü gıcırdayıp inledi ve gıcırdayıp inlemekte de haklıydı. Gökyüzünde alnını Allah'a secde için koymuş bir meleğin bulunmadığı dört parmaklık bile boş yer yoktur. Allah'a yemin ederim ki eğer benim bildiklerimi sizler bilmiş olsaydınız az güler çok ağlardınız. Yataklarda kadınlarınızdan da zevk almazdınız. Yüksek sesle Allah'a yalvararak yollara ve kırlara çıkardınız. Kıymetli dinleyicilerimiz, Bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Peygamberimiz insanların görüp bilme imkanı olmayan şeyleri görüyor ve biliyordu. Bunlar kendisine Allah tarafından öğretilen hususlardı. iki. Hazreti Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'in dışında bazı haberler vermesi sünnetin vahiy mahsulü olduğunu gösterir. üç. İnsanın ilmi arttıkça Allah'tan korkusu da artar. Ona karşı gelmekten sakınır. dört. Melekler daima Allah'a ibadetle meşguldürler ve gökyüzü onlarla doludur. beş. Gökyüzü, yeryüzü ve bunların içinde bulunan her şey Allah'ı tesbih eder. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriften ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin. Ebu Berze Nadle İbni Ubeyd el-Eslemi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hiçbir kul kıyamet gününde ömrünün nerede tükettiğinden, ilmiyle ne gibi işler yaptığından, malını nereden kazanıp nerede harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından sorulmadıkça bulunduğu yerden kıpırdayamaz. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte o gün yer haberlerini söyler ayetini okudu. Sonra yerin haberlerinin ne olduğunu biliyor musunuz diye sordu. Sahabe Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Onun haberleri her erkek ve kadının yeryüzünde neler yaptığına şahitlik ederek sen şu günde şöyle yapmıştın demesidir. İşte yerin haberleri budur. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Kıyamet gününde hesap haktır. iki. İnsan bu dünyada yaptığı her şeyden hesaba çekilecektir. üç. Hayat insan için bir nimet olup bunun kıymetini bilmesi gerekir.
dört. İnsan faydalı ilimler öğrenmeli ve ilmiyle amil olmalı. İbadet ve taatlerinde samimi davranmalıdır. beş. Mal ve mülk helal yoldan kazanılmalı ve meşru şekilde harcanmalıdır. altı. Haramlardan sakınmak suretiyle sağlık ve sıhhatimizi korumak vazifemizdir. yedi. Peygamber Efendimizin sünneti ve hadisleri Kur'an-ı Kerim'i açıklayıcı niteliğiyle de önem arz eder. sekiz. İyi ve güzel davranışları yapmaya, kötü ve çirkin hareketlerden kaçınmaya özen göstermemiz gerekir. dokuz. Allah'ın gücü ve kudretine bir sınır tayin edilemez. O, dilerse cansızları da konuşturur. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sur sahibi boruyu ağzına koymuş, ne zaman üflemekle emrolunursa hemen üfleyeceği anın iznini bekleyip durmaktayken ben nasıl sevinebilirim? Bu haber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına ağır geldi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir deyiniz buyurdu. Bu konudaki diğer bir rivayet de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylüyor. Korkan kimse geceleyin yol alır. Gece yol alan kimse de varacağı yere ulaşır. İyi biliniz ki Allah'ın metaı çok pahalıdır. İyi biliniz ki Allah'ın metaı cennettir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir.
Kıyametin kopması sur ile bildirilecektir. Sura üfürecek melek İsrafil olup dört büyük melekten biridir. iki. Kıyamet günü dehşetli bir gündür. üç. Kıyamete hazırlıklı olmak gerekir. Bu hazırlık iyi ve güzel ameller işlemek, kötülüklerden uzak durmak, böylece Allah'ın rızasını kazanmakla mümkün olur. dört. Zorluk, güçlük, sıkıntı ve korku zamanlarında Allah'a dua etmek peygamberlerin yoludur. beş. Allah'tan korkmak ve dünya hayatında ona göre hareket etmek gerekir. altı. İbadet ve taatleri, iyi ve güzel işleri zamanında yapmak ve her an ölüme hazır olmak gerekir. yedi. Günahlardan ve isyandan olabildiğince uzak durmak iyi müminin niteliğidir. sekiz. Mümin Allah için malını ve canını feda edebilecek kadar cesur ve cömert olmalıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlayıp onunla amel etmeyi nasip eylesin. Amin. Ayşe radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. İnsanlar kıyamet gününde yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak Allah'ın huzurunda toplanırlar. Bunun üzerine ben, Ya Resulallah, kadınlar ve erkekler birlikte olunca birbirlerine bakmazlar mı dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe, durum onların bunu akıllarına getiremeyecekleri kadar ciddidir buyurdu. Bir başka rivayette, iş birbirlerine bakamayacakları derecede şiddetlidir buyurdu. Kıymetli dinleyiciler, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Kıyamet gününde bütün insanlar Allah'ın huzurunda toplanacaklardır. iki. İnsanlar mahşerde annelerinden doğdukları hal üzere bulunacaklardır.
Üç. Mahşer yerinde herkes kendi derdine düşecek, insanların birbiriyle ilgilenmesi, hatta isteyerek veya istemeyerek birbirine bakması bile mümkün olmayacaktır. Dört. Peygamber Efendimizin her sahih hadisin Kur'an'da bir delili vardır. Fakat biz onu görüp keşfedemeyebiliriz. Beş. Bir konuyu iyice anlamayan veya o konuda şüphe eden kimsenin bir bilene sorması gerekir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriften ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.